Tamam Gökhan.
Hadi.
Al diye seni.
Hadi aldım.
Hadi oğlum.
Aldım. Ya.
Ayaklarını o, ar- o arkandakileri istersen önce ver buraya.
Heh. Tut.
Ben seni tutarım.
Hadi. Hadi ben de seni tuttum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Biraz alayım mı seni yukarı? Ah, koltuk altından.
Şurama çıkın.
Tamam oğlum, tamam bitti ya.
Şurada şuradan bağla abi.
Ver abi.
Şu eldivenler.
Tamam bırak oğlum eldiveni ya.
Hepsini iyi sıkı bağla abi.
Allah Allah.
Oğlum biz senin meslektaşız ya, lafı mı olur?
Ya hayret bir şey ya. Dur dur şu senin kolunu artır burada.
Gökhan'ın kurtuluş anı arkadaşlar.
Burada kolunu artır.
Sen hiçbir şey yapma.
Hiçbir şey yapma Gökhan.
Hadi bakalım bismillah.
Haydi.
Elden ele, elden ele
Haydi.
Hadi.
bekle.
Tut abi şuradan ver abi ver.
Haydi.
Dön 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 dön.
Mahmut çek. Mahmut çekil oradan sen.
Bırakmayın bırakmayın.
Çek abi onu.
Bırakma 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 bırakma.
Ver abi. Haydi. Bir dakika. Allah Dur sakin.
Bırakma.
Sakin. Sakin.
Dur Muhammed sen geç.
Yedi. Değil mi? Değil mi?
Tamam.
Ha, buralar öyle.
Ee, şimdi öncelikle deprem öncesinde yaşadığımız şeyler vardı. İşte on dört sıfır yedi iki bin yirmide ben trafik kazası sonucu Uşak'ta çocuğumu kaybettim. Kayınbabam trafik kazası geçirmişti orada. Ee, üstüne e, altı Şubat'ta ikinci bir depremi yaşadım. otuz altı saat boyunca enkaz altında kaldım. Ee, Allah bizi böyle acılarla sınamasın. Ee, deprem kötü bir şey. Deprem e, yani evlerimiz yıkıldı. Ee, sağ olsun Vali Bey de, Aksaray Valisi e, Hamza Aydoğdu Bey bize bir konteyner tahsis etti. Allah razı olsun. Biz de kızımızın mezarına her gün geliyoruz. Her gün buralarda uğraşıyoruz. Ee, insanların acıları var tabii. Ölülerimiz var. Yaralılarımız var. Öncelikle herkesin başı sağ olsun. Yaralılara acil şifa talep ediyorum. Ve devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Yani deprem bölgelerine yapılan yardımlar e, had safhada. Hepimiz faydalanıyoruz. E, depremi yaşayan da yaşamayan da e, Elbistan'da, köylerinde herkes bu yardımlardan faydalanmakta. İş adamlarımızın e, yardım tırları e, buralarda, e, aşevleri buralarda. E, bu deprem sonrasında e, yardım kuruluş, kuruluşları başta olmadan e, başta e, bize ellerini koydular. Ellerini çekmiyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Ben pazarlamacıyım. Kombi falan pazarlamacı, pazarlama işi yapıyorum. Normalde e, başka şehre e, gitme şansımız da var. Ama ben e, çocuğumun mezarını bırakıp bir türlü gidemiyorum. Gitmeyeceğim de zaten. Hani e, onun mezar mezarı burada. Öleceğiz. Hepimiz Müslümanız, inanıyoruz. Bizim de mezarlığımız e, onun burada olsun. Yani e, mahşer gününe beraber kalkalım e, diye umuyorum. E, Allah e, bizi e, cennette kavuşturur inşallah. Yani ben e, bu acıyla yaşıyorum. Hani kızımın acısıyla yaşıyorum. Allah e, evlat acısını kimsenin yüreğine sokmasın. Ben genç yaşta evlat acısını tattım. Allah'ım kimseye yaşatmasın inşallah. Vali Bey'den talebimiz oldu. Vali Bey de bizi kırmadı. Allah Vali Bey'den razı olsun. Çoluğuna çocuğuna e, zaval getirmesin. E, bizim durumumuz iyi.